Merhaba arkadaşlar. Çok üzgünüm çünkü bebeğim çok çirkin. Bakar mısınız? Vücudu yok, pantolonu yok, hatta donu var sadece yani. Çok kötü. Çok üzülüyorum bebeğim. Şimdi bebeğimi güzelleştirmeye çalışacağım. Evet. Elimde ben bir şeyler yaptım malzemelerle. Malzemeyi ilk önce ben size nasıl yaptığımı tanıtayım. Siz sadece izlemek istiyorsanız, nasıl yaptığını bakmak istemiyorsanız videoyu ileri alın. Çünkü nasıl yaptığımı göstereceğim size. Nasıl yani güzelleştireceğimi göstereceğim. İlk olarak ben bir tane kumaş aldım. İstediğiniz bir kumaş seçebilirsiniz. Ben böyle bir kumaş seçtim. Bunu böyle büyüktü. Ben kestim böyle bir parçasını. Bu şekilde oldu. Böyle uzun kesmek gerekiyor. Kısa keserseniz bebeğinizin saçından olmaz. Ve bebeğinizin saçından bağlayacağız. Ben bağlayıp geleyim, olur mu? Evet, gördüğünüz gibi saçını bu şekilde bağladım. Ben yani sadece ne düğümü kattım. Siz böyle fiyonk da yapabilirsiniz. Güzel olur. Ben yani sadece ne düğümü kattım. Her neyse. Şimdi ikinci aşama olarak ben aynı kumaştan aldım. Bu kumaşı bebeğimin boyuna göre kestim. Yani elbise olacaktı. Bebeğimin boyuna göre kestim. Ve diktim. Dikiş yerlerini size göstereyim şöyle. Ben şuradan kestim. Moda olsun diye de şöyle göstereyim. Şuradan şu şekilde kestim. Bebeğim giydiğinde böyle çok güzel bir şey gözüküyor. Şu anda kötü gözükebilir. Ondan sonra bir tane böyle fiyonka benzer böyle bir şeyim vardı. Bunu bu şekilde bağladım. Siz kumaş da kullanabilirsiniz. Ben boyunluk amaçlı, yani giyip çıkabilsin rahatça diye yaptım bunu. İstediğiniz kumaşı falan kullanabilirsiniz. Ben böyle bir şey tercih ettim. Buradan diktim. Şurada izleri var. Gösterebilirsem. Böyle diktim. Gözükmüyor ama buraya diktim. Sonra bebeğim şuradan boynundan takılınca ve alttan geçirince kolaylıkla oluyor. Ben yapayım. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Bu arada sadece ne? Bu giyip çıkarılsın diye değil. Bu mesela memeleri gözükür bebeğimiz. Yani bu olmazsa memeleri gözükür bebeğimizin. Giyip çıkarılmasıyla alakalı da değil sadece. Memelerinin gözükmesini önlüyor şöyle boynundan takınca. Hem de bunu açtığımızda giyip çıkarılabiliyor. Ondan sonra bebeğimiz şu anda güzel gözüküyor. Ama niye eksik? Ayakları çıplak. Bunun için de çözümüm yoktu. Benim vardı zaten ayakkabılarım. Hemen onları çağırıyorum. Hadi gelin bakalım bebeğimin ayaklarına.
Hadi gelin bakalım bebeğimin ayaklarına. Şimdi evet, gördüğünüz üzere elbisem de var. Hadi ayakkabılar başlayın. Ayaklarını girin. Hadi. Ya hızlanın artık. Hadi.